Merhabalar. Şimdi güzel bir fasulyeli nohutlu gölevez yemeği pişireceğim. Bunun için gölevezimi şöyle hafifçe soymaya başlamıştım. Ee, gölevezimi soyup yemeğime başlıyorum artık. Gölevezlerimi soydum. Şöyle doğradım güzelce. Tenceremin içerisine de yarım çay bardağından biraz eksik kadar zeytinyağı koydum. Gölevezlerimi dökeceğim. Böyle buzlukta haşlanmış fasulyem ve nohutum vardı. Böyle birazını karışık haşlamıştım. Bunları da koydum. Kavuracağım biraz. Böyle bir yemek kaşığından biraz eksik domates salçası, biraz eksik de biber salçası koydum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Suyunu ekleyeceğim. Böyle suyunu da ekledim. Şöyle şu kararda orta ateşe aldım. Pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz şöyle mis gibi pişti. Birazcık dinlendirdim. Gölevezli fasulyemiz servise hazır. Deneyen herkese afiyet olsun.